Merhaba, hoş geldiniz. Yine güzel bir aracımızla karşınızdayım. Aracımızın adı travego 16 shd diye geçiyor. Oyuncuyuz Biz Maps'ın veyahut da Oyuncuyuz Biz Mods'un bir aracı. Yanılmıyorsam bu araç ilk defa 1.45'te çıktı ve şu anda benim kullandığım araçta 1.48'e fixlenmiş sürümü. Videonun yorumlar kısmında aracın linkini vereceğim. Ve şu anda biz rusmap haritasındayız. Rusmap haritasını nasıl yükleyebileceğinizi bir önceki videomuzda YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Rusmap haritası dediğimiz ta şurada Kola'dan bir başlıyor abi. Şu gördüğünüz doğu kısım ta aşağıya kadar, şuraya kadar hep rusmap haritasını içermekte. Şu anda biz Kola'dayız. Rusmap haritasının en kuzeyindeyiz. Kola'dan çıkacağız. Şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru ineceğiz. Şurada Akurti diye bir şehir var. Oraya kadar gideceğiz. 509 kilometre mesafemiz varmış abiciğim. Şimdi tekrar oyunumuza dönecek olursak yağmur başlamış. Hemen şu aracımızı bir çalıştıralım.
İşte başlıyoruz.
Kapılarımızı kapatalım abi. Yolcularımız ıslanmasın. Kapat abi. Ha? Ve aracımızın birçok skin, hani kaplama seçeneği var. Servise gittiğiniz zaman birçok firma kaplaması ekleyebilirsiniz ve zevkinize uygun yine ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Otobüs üzerinde yolcu modu da bulunuyor. Zaten içeri geçince göreceksiniz. Kaplamamız Özlem Diyarbakır. Doğu'nun gülü. Özlem Diyarbakır kaplamasıyla bu yolculuğumuzu tamam edeceğiz. Şimdi geçelim içeri abicim. Yolcularımıza bir bakalım abi. Bak Ayşe bacım da burada, bak görüyor musun bak. Uslu uslu oturuyor bak. Şöyle ula dayı sana ne oldu la böyle? Yüzüne ne oldu la imce? Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Bak. Taceddin abim de burada bak, görüyor musun bak. Hey gide kim bilir ne derdi var. Üzgün üzgün bekliyor bak. Oturmuş da. Şu soldaki navigasyonu ben ekledim abi. Zaten aracın da navigasyonu varmış. Eklememe gerek yokmuş ama eklemiş olduk bir kere. Muavinimiz yok. Muavinimiz istifa etti. Memlekete gideceğimiş. Köye gideceğimiş. Yeni muavin de yetişmedi. Bugün şoför de muavin de bu yolculukta biziz abi. Şimdi şu büyük haritayı açalım. Şu anda bir benzin istasyonundayız. Mazota ihtiyacımız yok. Hemen yavaş yavaş gidelim. Sabahın şu anda 5'i. 5'i çeyrek geçiyor. Işıklarımızı yakalım abicim. Ha, hadi gidelim. Camımız kapalı mı? Kapalı. Şuradan dönebiliriz sanırım.
Oyuncuyuz Biz Mods'un en güzel otobüs modlarından bir tanesi. Ayrıca aklıma gelmişken ifade edeyim. Mutlaka arşivinizde bulunması gereken modlardan bir tanesi. Evet. Gelemem dayı. Biraz badozlama çıktık ama. Özlem Diyarbakır. 444 44 21. Sileceklerimizi açalım. Heh.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalın. Retarderimizi de açalım abi.
Sağa dönün.
Cakamızı basalım. Heh. Şu anda koladayız. Rusmap haritasının da kurulumu gayet basit. Bir önceki videoda anlattım. Az önce de söylediğim gibi. Kanalımızda videosu mevcut. Bir pakette bir dosya indiriyorsunuz. Vereceğim linkten. 3 tane SCS uzantılı dosya çıkıyor. Onu ETS2'nin mod klasörüne atıyorsunuz. Sonra oyun içinden de aktif ediyorsunuz. Bitti gitti. Ama 7 adet derece istiyor. Aklıma gelmişken tekrar ifade edeyim. Maalesef. Artık hemen hemen kaliteli hiçbir mod, yani derecesiz artık olmuyor yani. Derecesiz bir harita moduna ben denk gelemedim şimdiye kadar. Bilmiyorum var mı yok mu. Varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Onun da videosunu çekebiliriz. Retarderi kapatalım. Kornası da pek kibarmış. Orijinal kornası bu olması lazım. Yağmur da iyi yağıyor. Mod gayet yola yapışıyor, oturuyor. Ben şimdi mouse'u yeni değiştirdim. Yeni bir mouse taktım. Biraz acemilik yaşıyorum ama mod efso. Görüyor musun bak meslektaşımı bak. Doğası çok güzel bu bölgenin. Yanılmıyorsam Finlandiya'nın kuzeyi olması lazım. Hava yağışlı, kayabiliriz. Dikkatli gitmemiz lazım. Ya. Burası Rusmap.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Döneceğiz bacım, bağırma, döneceğiz ha.
Yeşil yandı galiba. Hemen dönelim. Hava kapalı olduğu için, hava yani yağışlı olduğu için tam aydınlanmadı henüz. Murmansk'a hoş geldiniz. Geç geç, tatile mi çıkıyorsun dayı, geç. Ha. Adamsın, para var, huzur var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Amma sağa döndük ha.
Sağa dönün.
Yok. Ne diyorsunuz gençler? Bu mu sıkıntı? Adam bunlar, adam adam. Yemyeşil, şuna bak. Şehir merkezi bile yemyeşil abi ya. Şu tepeden bakalım şu şehre. Ya görüyorum bak. İyi gidiyor. Harman oldu yer. Murmansk. Yeşil yanıya geç.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Son derece keyifli aracı kullanması. Hele şunu bir de iyi bir direksiyonla kullanacaksın. Tadından yenmez. Hız sınırı hala 60. Gaza basamıyoruz ki. Hala 60'tayız. Hadi dayıcığım, hız sınırını artır ya. Ceza yiyeceğiz.
Soldan devam edin.
Yok. 80'i falan bulsak ceza keser. Hala 60 bak. Burada 60 olması normal değil. Buranın sanırım düzeltilmesi gerekiyor.
Soldan devam edin.
Hız sınırı hala değişmedi. Bak şimdi 90'a çıktı. Hele şükür. Aslında burada da 90 fazla bence. Çünkü virajlı. Yağmur kesiliyor mu ne? Yağmur kesilince hava ışıdı. Açalım şu camı. Temiz hava gelsin. Ah. Şu sileceği de kapatayım. Mazot almayacağız dayı.
339 kilometre mesafemiz var.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Sağa dönün.
Retardere çok güvenmek de iyi değil. Yani retarder biliyorsunuz hafif fren sistemi. Yani retardere güvenip hızlı girerseniz virajlara, ben çok öyle araç devirdim. Polis emmi. Hız sınırı 70'e düşmüş. Bakayım başka nasıl açılar var.
Düz ilerleyin.
Aa, yolcu modu da var, gördünüz mü? Şu anda Ayşe bacımın gözünden izliyoruz yolumuzu. Yani şu bayanın gözünden izliyoruz şu anda rotayı.
Düz ilerleyin.
Evet. Yarım saat yemek ve ihtiyaç molası. Gençler. Yalnız burada pek müsait bir yer yokmuş. Bakkal var mı dayı? Tamam, bakkal var. Bakkal varsa sıkıntı yok. Şuraya çekelim abi. Evet. Hadi bakalım. Açalım şu kapımızı. Namazınızı kılın. Abdestinizi alın. Yemeğinizi yiyin. Yarım saat sonra yola çıkacağız. Gençler. Oh, kafamız dinlensin şöyle. Otobüsümüz canavar. Görüyor musun bak? 2+1 hat. Türkiye'nin her yerinden. RG 474. Özlem Diyarbakır. Hadi gidelim. Mola bitti.
Camımızı açalım. Kapandı mı kapılar? Tamam. Gel mı? Geç. Cabbar dayı geç. Adamsın. Hah, yol verdi. Tamam. Teşekkür ederim Cabbar abi. Şu doğanın güzelliğine bak. Harita da EPSO, mod da EPSO. Hem harita hem de aracın mutlaka arşivinizde bulunması gerekir diye düşünüyorum. Tabi tercih meselesi, benim arşivimde bu ikisi her zaman mevcut.
Sağdan devam edin.
Bu neymiş lan? Şu sağda bir şey var. Ev mi? Otel. Otele gidecek paramız yok dayı. Dayıcım. Şu emicemi geçmem lazım ama ya kesik çizgiler olmasına rağmen aslında yol çok da müsait değil. Ha şimdi olabilir bak. Aslında şimdi bile sollamamamız lazımdı. Önümüzde viraj vardı çünkü. Hata yaptık. Aha gitti kelle.
Hız sınırı aklıma da geldi. Dedim şimdi yapıştırın. Evet, 15 dakika çay molası. Bu bölgenin benzin istasyonları hep aynı tip ya. Acaba hepsi mi böyle? Bu haritanın benzin istasyonları hep mi böyle? Bak. Görüyor musun bak. Adam bakkal koymuş. Mazot almayacağız. İhtiyacımız yok sanırım. Evet. 15 dakika çay ve ihtiyaç molası. Hadi bakayım gençler. Şu anda neredeyiz biz? Daha bir şey kalmamış. 136 kilometre. Şu Kandalaska mıdır nedir? Oranın biraz yukarısında bir küçük bir benzin istasyonundayız. İstikamet Akurti. Oraya varacağız. Hadi bakalım. Evet, molamız bitmiştir. Şoförü de dinlendirelim. Heh, tamam. Şoför de dinlenmiş olsun abi. Şoför de insan. Uyuması lazım değil mi? Çalıştıralım şimdi. Şu anda akşam saat 8'deyiz. Bak hele. Biraz şöyle gidelim. Retardere çıkmış bak. Kapı kapandı değil mi? Tamam. Gelen var mı dayı? Yok. Bu İskandinav bölgelerinde kolay kolay gece olmuyor yani. Bakın saat akşam 8 olmuş. Hatta 8'i geçmiş. Hala gündüz gibi ortalık. Bu yolda hız sınırı 90 sanırım, evet. Yani oyuncuyusbis mod ekibini tekrar tebrik ediyorum. Yani adamlar yani gerçekten neredeyse birebir aynısını yapmışlar ya. Şu aracın müthiş bir keyif yani şu aracı kullanmak. Yani ben mouse'la kullanmama rağmen abi gerçekten müthiş mutluluk duyuyorum şu aracı kullanmaktan. Bakıyorsun öyle bir aman aman bir eksiği gediği yok. Hani gözüme çarpan bir eksiği gediği yok daha doğrusu. Adamlar çalışmış abi. Bir iki ay önce maalesef başlarına bir talihsiz bir olay geldi. Sitelerini hacklediler. Artık hangi haramzadeler yaptı bunu bilmiyorum ama sanırım yeni siteleri tasarım aşamasında. İnşallah benim yakından takip ettiğim bir ekip en azından sitelerini daha iyi yere geleceklerdir diye düşünüyorum. Ve modlarını da severek kullanıyorum. Elimden geldiği kadar harita modu olsun, araç modları olsun.
Tasarımlarını kullanmaya çalışıyorum. Evet, buradan sağ yapacağız. Geldik, bir şey kalmadı.
Sağa dönün.
Şu ormanın güzelliğine baksana la. Dur la bir tepeden bir bakayım dur. Şuraya bir çekeyim de bir bakayım tepeden. Bazen şöyle otobüsler hani küçük çocukların çişi falan gelir mola yolun kenarına çeker ya. Biz de o hesap. Görüyor musun bak mis gibi ya. Şu araziye bak abi ya. Şu doğanın güzelliğine bak abi ya. Bak yine yağmur başladı. Şu güzelliğe bakar mısın abi ya? Yemyeşil ya. Şuna bak. Kapalı değil mi camımız? Ha, içerisi ıslanmasın. Sileceğimizi çalıştıralım. Gelemem la. Ha, sakata gelmeyelim. Zabanan. Kaç kilometre kalmış? 70 kilometre. Oo, sis de başladı. Dikkatli gitmemiz lazım. 50 tane can taşıyoruz abi. Bu işin şakası yok. Otobüs şoförlüğü şakaya gelmez. Dalgınlığa, ciddiyetsizliğe gelmez. Allah muhafaza. Hani kamyon kullanırsınız. Kamyon kullanmak da çok büyük bir sorumluluk ama en azından tek kişisiniz. Ha, karşınızda da bir can var tabii. O da ayrı bir konu gerçi ama otobüs yolculuğu öyle değil. 50 tane can, ortalama 45 tane can taşıyorsunuz. Abi büyük sorumluluk isteyen bir şey. O yüzden ciddiyet çok önemli. Oyunda bile olsa mümkün mertebe kimseye kötü örnek olmak istemiyorum. Hadi dayıcım. Ha. Bu ses neyin sesi acaba? Hız sınırı 90. Bunlar niye yavaş gidiyor la? Yol virajı diye mi? Hava yağışlı diye mi yoksa? Şu korna çok tiz çıkıyor yalnız. Orijinal kornası bu olması lazım. Düz çizgi varken sollama yapmamanız lazım. Düz çizgi demek sollamaya uygun değil demek. Çünkü muhtemelen ileride önünüzü göremeyeceğiniz durumlar var. Viraj olabilir. O yüzden düz çizgi varken sollama yapılmaz. Evet. Sanırım Rusya'ya geçmişiz. Rusya bayrağı var. Aa, askeri kamyon bak. Askeri kamyon mu? Bakayım hele şuna. Yok. Normal kamyon galiba. Burayı niye kapatmış Emicem? Tamam gideceğiz. Dayıcım gideceğiz ha. Türkiye'den geldik göçmeniz. Yabancısız buraların.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün.
Allah Kurti'ye geldik. Allah Kurti derken az kalsın hocanın yanına gidecektik. Evet, şu solda bir benzin istasyonu var. Oraya çekelim ve videomuzu tamam edelim artık yavaş yavaş. Buradan giremeyiz de sanırım şuradan girebiliriz. Geç Rıfkı abi geç. Geç adamsın geç. Kabadayı adamsın. Sen sinirli adamsın. Dögersin bizi.
Tekrar hesaplanıyor.
Evet, şuraya çekelim. Evet, hadi geçmiş olsun. Kapılarımızı açalım. Motorumuzu kapatalım. Haritamız da keyifli, araç modumuz da keyifli. Tercih elbette size kalmış. Gayet güzel, keyifli bir video olduğuna inanıyorum. Mümkün mertebe Rusmap haritasında gezmelere, takılmalara devam edeceğiz. Ve bu otobüsüm de benim zaten arşivimde bulunan olmazsa olmaz otobüslerimden bir tanesi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.